Canlarım merhaba. Yeni eğitim öğretim dönemi başladı. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Derslerin başlamasıyla beraber doğal olarak ödevler de başlayacak. Canlar, ertelemeden ders çalışabilmeniz, ödevlerinizi ertelemeden yapabilmeniz için size harika dört tüyodan bahsedeceğim. Birincisi, zihinsel olarak hazırlamanız gerekiyor. Yani ben niçin ödev yapmam gerekiyor? Bu kadar soruyu neden çözmeliyim sorusuna net bir cevabınızın olması lazım. Yani hedefinizin net olması lazım. Bu hedefinizi de böyle kocaman harflerle kağıda yazın ve duvara asın. iki. Günlük mini hedefler ve küçük adımlar belirleyin. Bugün on beş tane paragraf, şu branştan şu kadar soru, şu kitabın şu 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 sayfaları bitecek şeklinde günlük bir ajandanız olsun. Mini hedefler belirleyin. Mini hedefler belirlemek canlar sizin ders çalışmaya başlamak ve sürdürme motivasyonunuzu ciddi manada artıracaktır. üç. Çalışma ortamınızı düzenleyin. Özellikle teknolojiden arındırılmış bir ders çalışma ortamı size harika geri dönüşler sağlayacaktır. dört. Canlarım, her gün aynı saatte ders çalışmaya gayret edin. Böylece biyolojik saatinizi ayarlamış olacaksınız. Ben her gün sekiz ile on arası ders çalışırım. Bunu da maydanoz öğrencilerinin yaptığı gibi Pomodoro tekniğini kullanarak yapın. Yani yarım saat ders çalıştım, beş on dakika mola verdim şeklinde yaparsanız sıkılmadan o günü bitirmiş olursunuz. Pomodoro tekniğinin ne olduğunu canlar diğer önceki videolarda anlatmıştım. Lütfen o videolara tekrar bakın. Canlarım, bize bugün itibariyle bomboş bir sayfa verdiler. Bu sayfayı nitelikli, doğru düzgün bir şekilde doldurursak yıl sonunda hedeflediğimiz o liseleri ve o üniversiteleri çok rahat bir şekilde kazanan tarafta siz olacaksınız. Bundan dolayı ertelemeden, üşenmeden, vazgeçmeden bu dönemi bitirmemiz lazım. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Takipte kalalım canlarım.